Merhaba arkadaşlar, Tepki kanalına hoş geldiniz. Bu hafta 32. hafta başlıyor. Cuma günündeyiz. Haftanın ilk karşılaşması Galatasaray iç sahada Bodrum Futbol Kulübü'nü ağırlıyor arkadaşlar. Zorlu bir karşılaşma. Yani son 9 karşılaşmanın 8'inde gol yemedi rakip. 8 karşılaşmada da Jose Sa kalecileri vardı. Gol yedikleri tek maç Fenerbahçe, 4 gol yediler o maçta ama o maçta da kalecileri yoktu. Yani uzun zamandır gol yemeyen bir takım. Galatasaray'a karşı da bilenmişlerdir. Ligde kalma mücadelesi veriyorlar. Çok zorlu bir karşılaşma bugün bizi bekliyor. Galatasaray bence biraz zorlanacak. Ama iç sahada şampiyonluk yarışında zorlanarak kazanacağını düşünüyorum. 1-0 yazdım arkadaşlar. Maç sonucuna 1 dedim. Alt üst tahminim alt. Karşılıklı gol tahminim yok. Bodrum'dan gol beklemiyorum. Gol yemesi de çok zor ama bakalım hangisi gerçekleşecek. Karşılıklı gol yok dedim. Kırmızı kart penaltı. Bu maçta olur diyeceğim. Neden? Maç yakın skorlu giderse ilerleyen dakikalarda gerginlik artabilir. Galatasaray golü de penaltıdan bulabilir. Çünkü değişik bir hissiyat geldi şu an. Gol beklentimse Galatasaray'dan iki oyuncu yazacağım. Tek taraflı beklediğim için. Son maçta bir gol bir asist yapan Yunus Akgün'ü yazdım. Golü de çok güzeldi. Asisti de çok güzeldi geçen hafta. Yine geçen maçta gol atan Osimhen. Bu hafta riske gitmeyeceğim arkadaşlar. Bu iki oyuncu zaten formda. İkisinin ismini yazdım. Hemen tahminlerimi göstereyim. Galatasaray Bodrum Futbol Kulübü'nü içeride 1-0 yener dedim arkadaşlar. Maç sonucu 1. Alt üst tahminim alt. Karşılıklı gol tahminim yok. Kırmızı kart penaltı olur dedim. Ve son olarak gol beklediğim isimler Galatasaray'da Yunus Akgün ve Osimhen. Bodrumspor'da, Bodrum Futbol Kulübü'nde gol beklemediğim için o takımdan gol yazmıyorum. Zaten yarım buçuk alışkınsınız videolardan. Özet süresi 6.48. Büyük takım maçlarına göre ideal bir süre. Çok kısa değil. Ama kısır geçmeye yakın bir karşılaşmaydı zaten. Ben çok gol beklemiyorum açıkçası bugün. Bugün golü atan can yakar. Maç önü tribün görüntüleri var. Galatasaray ilk 11'inde farklı bir şey var mı? Yok. Son haftalarda kazanan 11'i Galatasaray'ın. Bozmamış çok fazla. Lemina Torreira orta sahası alıştı artık. Sara önlerinde oynuyor. Üçlü 6-8 numarayı ön libero'da kullanıyor. Önünde de Sara'yı 8 numarayı 10 numara gibi kullanıyor Galatasaray. Osimhen ileride. Sağ beke tabii Frankowski döndü Sallai'nin yerine. Jose Morais. Jose Mourinho'yu üzememişti. Bakalım Galatasaray üzebilecek mi? Savunmadan seken top. Torreira uzaktan. Derbide attığı golün aynısını atacaktı az daha. Kaleci Jose Sa çıkarttı. Evet, bu iyi diye bahsettiğimiz kaleci bu arkadaşlar. Jose Sa İlk müdahalesi başarılı. Yunus Akgün doldurdu. 7. dakika Galatasaray ikinci kez geliyor. Son arkasına giden top. Lemina. Lemina'nın vuruşunda kaleci Jose Sa ikinci kurtarışını yaptı. Lemina imaj değişikliğine gitmiş bu arada. Saçlarını siyah boyamış. Osimhen'in kafa vuruşu köşe vuruşunda gelen topa vurdu. Üstten dışarı çıktı top. Gabriel Sara. Galatasaray tribün desteği de çok üst düzey bugün. 18. dakika. Gabriel Sara uzaktan. Of, direğe çarpan top dışarı çıktı. Savunmaya çarptı, direğe çarptı, dışarı çıktı. 22. dakika arkadaşlar, özet süresi kısa. Bugün bir tane yakalamamız lazım. Barış Alper savunma arkasında bir penaltı beklentisi. Haiti. İndirdi. Bakacağız. Burada kendi mi takılıyor? Vermedi hakem. Bilemedim. Neden düştü ki orada Barış, anlamadım. Barış Alper savunma arkasına geldi. Barış Alper çevirdi. O zaman kafayı vur. O da vuramadı. 25. dakika. Bodrum'un direnci artıyor. Galatasaray tek kale oynuyor ama abi gol yemiyor rakip ya. Değişik bir rakip. Osimhen savunma arkasına bir pas. Barış Alper Yılmaz sağına çekecek. Soluna çekti. Vurdu. Kalecinin yanından dışarı. Uf, kritik bir karşılaşma. Bu maç zora girmeye başladı arkadaşlar. Beklediğiniz gibi kısır gidiyor. 28. dakika. Barış Alper Yılmaz. Burada bir serbest vuruş. Çalım attı Freddy. Evet. Bacağın arkasına müdahale. Sarı'nın ortası. Gol lan o. Kim o? Torreira. Torreira. Sağ kısa oyuncusu. Kafa vuruşuyla gol atıyor Galatasaray. 1-0 öne geçiyor. Gabriel Sara. Sert orta keseceğim diyor. Dediğini de yapıyor Torreira. 8 maçtır gol yemeyen Jose Sa'yı zorlaya zorlaya yıktık. Yunus Akgün pasını verdi. Evet, şimdi Bodrum gelecek mi? Topu kaptırdılar. Lemina'nın pası. Barış Alper Yılmaz pasını verecek mi? Çalım attı. Sol ayağıyla vurdu. Diğer direkten. Torreira ikinci gole yaklaştı. Neler oluyor? Buradaki vuruş. Kalecinin müdahalesi. Bu kaleci neymiş? Bu çocuğu biz alalım seneye ya. Muslera da gidiyor. Emekli oluyor artık. 39. dakika. Geldi. Osimhen. Boş kale. Şans da var Bodrum'da. Savunmaya çarpan toplar. Direğe çarpan toplar. İkinci gol gelmiyor. Kaza kurşunu yemeyelim bugün son dakikalarda da. Galatasaray ilk yarıda neler kaçırdı. Yine geliyor Galatasaray. İlk yarıda da özet bitmiyor. 40. dakika Torreira sağa dönecek mi? Franco kendisi o. Torreira'nın vuruşu Jose Sa. Çıkar. Diego Souza. Jose Sa ne ya? Jose Sa şeydeki Olympiakos'un eski kaleci. Souza. Kaleci ismi Souza. Pardon. Özür diliyorum arkadaşlar. Sabahtan beri yanlış söylüyordum. Penaltı beklentisi, penaltı geldi. Mehmet Türkmen penaltı çaldı. Bakacağız. Yunus Akgün'le duvar pası. <coughs> İptal, penaltı değil pozisyon. Penaltı değil diyor. Değil pozisyon, penaltı değil. VAR girdi. Doğru karar.
<coughs> Mehmet Türkmen penaltısını iptal ediyor. Pozisyon temizmiş arkadaşlar. Uzaktan bana da penaltı gibi gelmişti de. Yakından bakınca müdahale yok arkadaşlar. Abdülkerim çalımını attı geliyor. İkinci yarı başladı özet. Abdülkerim çevirdi. Osman at onu be. Ne? Gol gibi durdu değilmiş. Sağdan Bodrum'un hiç özette pozisyonu yok. Gelir kaza kurşun son dakika bir gol atar. Vallahi billahi. Başımıza gelmemiş şey değil. Lemina orta Osimhen gözünü aldı. Sol ayağını aldı. Vurdu. Souza. Ya Souza bu kadar iyi maç çıkarttı. Sağda maç boyunca Jose Sá dedik. Yazıklar olsun. Bana da yazıklar olsun. Souza yine çıkarttı. Helal olsun. Bu çocuğu çok istiyorum ben ya. Vallahi billahi. 8 maçtır gol yemiyor. Anadolu takım kalecisi gibi de düşünmeyin arkadaşlar. Bence büyük takımda gayet oynayabilir. Çok başarılı gördüm bugün. Yunus vurdu. Kaleciden. Kaleci yine kurtardı. Kaç kurtarış yaptın sen bugün ya Souza? Lan bizi şampiyonluktan etme de bugün bir ikiye ataydık, ondan sonra yine devam etsen kurtarışlara. Yunus çalıma doğru geliyor. Yunus pasını verdi. Burada yine bir penaltı beklentisi. Bu pozisyonda penaltı çalınmayacaktır. Vücuttan ele gelen bir top. Penaltı değil. Penaltı değil. Bodrum'un özette pozisyonu yok. 80. dakika geldi. Hadi fişi çek artık. Yunus kendi vur. Vurdu. Kaleci yine çıkarttı. Kaleciden seken top kornere gidiyor. Köşe vuruşu da kullanıldı. Osimhen mi vuracak? Vurdu. Gelen top sol ayağını aldı. Yunus. Yunus ortada. Davinson Sanchez fişi çekiyor. Yeter be. Davinson Sanchez attı. Galatasaray. Ya sevdiğimiz bir oyuncu attı bir de. Yunus yine asist yapıyor. Helal olsun sana. Galatasaray farkı 2'ye çıkartıyor. Üf. Pozisyona iptal olacak bir şey yok da herhalde izlediğim kadarıyla. Temiz bir gol gibi duruyor. Bakalım. 45 bin aşkın tribünlerde insan bu gelen golle beraber Galatasaray şampiyonluk modunu açtı. 8 maçtır gol yemeyen kaleciye bir maçta 2 gol. Sayısız da kaçan pozisyon. Mertens ortasını açtı. Kafa vuruşu 3. Offside, offside derdiler. Morata da gol atmıştı. Fakat gol iptal edildi. Doğru karar. Açık offside zaten. Yunus Akgün sağ kanada dönüyor. Mertens. Ortası Ahmet Kutucu kafayla indirdi. Sağ ayağıyla Eren. Eren'in vuruşunda Souza. Diego Souza. Mehmet Türkmen maçı bitirdi. Jose Morais vatandaşına yardımcı olmak istedi şampiyonluk yolunda. Ama Okan Buruk boyun eğiyor. Güzel bir özetti. Çok beğendim. Galatasaray zorlu virajlardan birini daha dönüyor. İç sahada. Fenerbahçe'de Galatasaray'da iç sahada hata yapmamaları lazım. Yani iç sahadaki hata yani bu ligin son haftalarında kabul etmez yani. İç sahadaki maçlarını kazanacaklarını da düşünüyoruz zaten genel olarak.
Maç sonucu 1 dedik. Geldi. Alt dedik, o da oldu. Sadece 1-0 dedik, 2-0 oldu. Karşılıklı gol yok demiştik. Bodrum gol atamaz dedik. O da oldu. Kırmızı kart penaltı olur dedik. Maçta kaçan penaltı mı vardı ya? Ne vardı? Ha, iptal edilen penaltı vardı. Penaltı yok o zaman. Kırmızı kart da yoktu. Ah, bugün olur sıkmıştık ama olmadı. Ondan sonra gol atmasını beklediğimiz oyuncular Torreira ile Sanchez. Sürpriz iki oyuncudan gol geldi. Gol atmasını beklediğimiz oyuncular. Gol atamadı. Yunus'un bir asisti vardı. Yanlış hatırlamazsam. Özet de güzeldi arkadaşlar. Galatasaray çok fazla pozisyona girdi. Özet canlıydı. 80. dakikaya kadar da çözülmedi maç. Bodrum her an kaza kurşunu gol bulabilirdi. O yüzden tepki puanını biraz yüksek vereceğim. 10 üzerinden 8 veriyorum. Yani şampiyonluk yarışına da gittiğimiz için. Sezon başı olsaydı bu karşılaşma mesela biraz daha düşük verebilirdim. Kısır geçtiği için. Ama sezon sonuna doğru her özet çok heyecanlı arkadaşlar. Yani her özet çok heyecanlı. O yüzden tepki puanları biraz daha yükselmeye başlayacak. Galatasaray Bodrum Futbol Kulübü. Arkadaşlar Galatasaray maçı 1-0 kazanacağını düşünüyorduk. Maç sonucu 1 dedik. Geldi. Maç 2-0 bitti. Alt üst tahminimizde alt geldi. Karşılıklı gol tahminimiz yok demiştik. Evet. Bodrum gol atamadı beklediğimiz gibi. Kırmızı kart penaltı olur demiştik. İptal edilen bir penaltı vardı. O yüzden kabul etmiyoruz. Ve son olarak gol atması beklediğimiz iki oyuncu gol atamadı. İkinci golün asistini kim yapmıştı? Neyse, hatırlayamadım. En azından tebrik ederdik. Köşe vuruşunu Sara mı? Aa, iki golde de asisti yok. Yunus'un asisti vardı. Bir de Sara'nın vardı. Sara'nın asisti vardı. İlk golün asisti Sara'ydı. Arkadaşlar yarın yine sıkıcı bir maç. Göztepe Beşiktaş maçında reaksiyon vereceğiz. Artık Beşiktaş maçları tat vermiyor. Fakat pazar günü yine Fenerbahçe'nin şampiyonluk yarışında önemli bir maç var. O maçın reaksiyonunda da karşılaşacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.